Herkese merhaba. Bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Son haftalar oldukça yoğun, yorucu ve çalkantılı geçti piyasalarda özellikle. Bu dönemin ardından biraz sular duruluyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla biraz geriye yaslanıp e, olaylara belki biraz farklı bir perspektiften bakmak, belki kuş bakışı bakmak daha doğru olabilir diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman hepimizin bir sürü bilgi kaynağı var. Bir sürü değişik kanallardan bize bilgiler geliyor ama bu bilgilerin ne kadarı gerçekten gerekli, özellikle yatırım yaparken ne kadarı fuzuli, hatta ne kadarı bilgiden ziyade bilgi kirliliği veya gürültü diye düşünmemizde zaman zaman bence fayda var. Bu sadece yapılan yatırımların doğruluğu açısından değil, psikolojik sağlığımız açısından da böyle. Geçenlerde bir araştırma okuyordum, araştırma sonuçlarını okuyordum. Guardian gazetesinde yayınlanan. Buna göre Danimarka'da yapılan bir araştırmada trafik gürültüsü ile e, demans ve Alzheimer gibi e, hastalıklar arasında bir bağ var. Yani ne kadar gürültüye maruz kalıyorsanız e, bu hastalıklara yakalanma ihtimaliniz o kadar artıyor gibi bir sonuç çıkmış. Piyasalarda da aslında benzer bir durum söz konusu olabiliyor zaman zaman. Dolayısıyla bilgi filtreleri geliştirmek, bilgiyi ham şeklinde almak ama onu işlemek ve sentezlemek bizce önemli. Önümüzdeki dönem daha da önemli olacak muhtemelen. Şimdi bu şekilde yaklaştığımız zaman ne görüyoruz? Çok fazla detaylara girmeden kuş bakışı neler görüyoruz, neler trend haline dönüştü, hangi trendler bitebilir, hangileri başlayabilir gibi bir bakış açısıyla baktığımız zaman şunları görüyoruz. Bir kere aslında son haftaların, belki son bir ayın en önemli olayı faizlerin artıyor olması. Hem bize, bizde hem yurt dışında, özellikle de Amerika'da. Burada genelde uzun vadeli faizlere e, odaklanır yorumcular. Amerika'da on yıllık e, faizleri takip eder. Bu normal şartlarda makul ama e, içinde bulunduğumuz şartlarda özellikle Fed fiyatlaması, tapering, Fed faiz artışı e, ve global likiditeyi daha doğrudan etkilemesi açısından e, bizce kısa vadeli faizlere odaklanmak şu dönemde daha doğru. O şekilde yaptığımız zaman da Amerikan iki yıllık faizlerine mesela baktığımız zaman Bir aylık bir süre zarfında neredeyse iki katına çıktığını görüyoruz. Yani sıfır otuz beşlerden sıfır yetmişlere kadar, hatta üstüne kadar çıktı. Bu çok önemli bir gelişme aslında. Şimdi baz ufak olduğu için rakamlar bize ufakmış gibi geliyor ama matematiksel olarak, aritmetik olarak iki katına çıkan faizlerden bahsediyoruz ki burada e, faiz yükselişinin önemli bir kısmı da reel faizlerden kaynaklandı. O da ayrıyeten e, önemli bizce. Bu şekilde baktığımız zaman aslında hisse senetlerinin performansı e, olumlu ama düşük faiz argümanı ile desteklenen hisse senedi piyasaları, bazı sektörler, e, teknoloji gibi örneğin, e, ileriki dönemde daha fazla baskı altında kalabilir mi gibi bir soruyu da beraberinde getiriyor. Bir veri olarak bunu önemsiyoruz. Çok da e, yeterince üzerinde durulmadığını da düşünüyoruz. Birinci verimiz, birinci ele al, e, dikkate almamız gereken konu faizlerin yükseliyor olması. Bunun sebepleri değişik. Şu an içine e, çok fazla detayına girmeye gerek yok ama global likiditede bir dönüş işaretleri var. Bunu faizlerden anlıyoruz. İkinci konu, ikinci değişken bizce çok önemli olan büyüme tarafı. Büyüme tarafında bu sene oldukça yüksek büyümenin gerçekleştiği bir sene oldu. Bu büyüme önümüzdeki sene tempo düşecektir. Tüm dünyada düşecektir. Çin hariç, Çin'in aldığı ve bundan sonra alacağı önlemler ile Çin'de büyümenin bir miktar artması söz konusu ama dünyanın geneline baktığımız zaman e, biz de dahil olmak üzere e, büyüme temposunda bir düşüş beklemek bizce daha gerçekçi olur. Bunun sebebi de şöyle: pandemi e, zamanı, pandemiye bir tepki olarak alınan bütçe ve parasal genişleme yavaş yavaş geriye çekiliyor. Bu çok dramatik bir geriye çekiliş olmayacak ama büyüme üzerinde etkileri olması son derece doğal. Üçüncü değişkenimiz enflasyon. Seneye girerken biz enflasyon ana tema olacağını düşündüğümüzü aktarmıştık. Bu bağlamda emtiaları favori varlık sınıfı gördüğümüzü ifade etmiştik. Sene sonuna yaklaştığımız zaman, baktığımız zaman emtia grup olarak varlık sınıfları arasında en yüksek getiriyi getiren, en iyi performansı gösteren varlık sınıfı oldu. Önümüzdeki sene aynı performansı beklemek çok gerçekçi değil. Emtialar için ortam genel itibariyle hala olumlu olsa da aynı hisse senetleri gibi emtialarda da çok daha seçici olmak için vakit yaklaşıyor diye düşünüyoruz. Hisse senetlerine tekrar dönecek olursak bu çizdiğimiz resim neye tekabül ediyor? Basitçe şöyle söyleyebiliriz. Trendler hala olumlu.
Hisse senetleri piyasaları hala olumlu bir trend içinde. Fakat e, reel faizlerin yükseliyor olmasını her ne kadar şu an piyasalar çok fazla reaksiyon vermediyse de e, önümüzdeki sene muhtemelen birinci çeyrek içinde bu piyasaların bir tepe yapması ve ardından e, bir düzeltme yapması, hatta bu düzeltmenin bir trend değişikliğine gitme ihtimalleri hala masada. E, dolayısıyla şu an itibariyle stratejik görüşlerimizde bir değişiklik yok. Fakat e, trendlerin biraz yorgun olduğunu, reel faiz tarafının yükselmesiyle birlikte bu e, risklerin de arttığını görmezden gelmemeliyiz diye düşünüyoruz. Dolayısıyla hisse senetleri, emtia e, gibi hala beğendiğimiz varlık sınıflarında daha seçici olma vakti yaklaştı diye düşünüyoruz. Benim aktarmak istediklerim bu haftalık bu kadar. Herkese mutlu ve sağlık dolu bir yeni yıl diliyorum.